Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar dünya yıldızının peşinde. Casemiro siyah beyazı formayı giymeye yakın. Beşiktaş ara transfer döneminde sessizliği bozmak istiyor ve önemli takviyeler yapmak istiyor. Siyah beyazlar birden fazla bölgeye transfer planlarken listede dikkat çeken isimlerin başında Manchester United'ın yıldız orta sahası Casemiro var. Fanatik gazetesinin haberine göre Beşiktaş Manu'da kadroda düşünülmeyen Casemiro için girişimleri hızlandırdı. Brezilyalı yıldızın kariyerine yeni bir başlangıç yapmak istediği bildirilirken Beşiktaş'ın deneyimli oyuncuyu kadroya katmak için ciddi bir plan yaptığı aktarılıyor. Casemiro'nun transferi Beşiktaş'ın orta sahasına liderlik katabilecek önemli bir hamle. Beşiktaş sadece orta sahaya değil, forvet ve kanatlara da takviye yapabilir. Siyah beyazların Atletico'da forma giyen Norveçli golcü Sörloth'un kiralık transferi için anlaşmaya vardığı iddia edilmişti. Ayrıca Sparta Prag'da kanat futbolcusu Birmancevic de transfer hedefleri arasında. İngiltere basındaki bilgilere göre Beşiktaş otuz iki yaşındaki Brezilyalı oyuncunun transferini ciddi şekilde değerlendirmeye aldı. Casemiro'nun da Solskjaer yönetimindeki Beşiktaş'a sıcak baktığı ve görüşmelere açık olduğu iddia edilmiş. Casemiro'nun transferinde Roma ve Katar kulüplerinin devrede olduğu konuşuluyor. Ancak Beşiktaş oyuncuyu ikna etmek ve kadroya katmak için önemli bir çaba gösteriyor. Daha önce Porto, Real ve Manu gibi dev kulüplerde oynayan yıldız futbolcunun kariyerinin bu döneminde Türkiye'ye transfer olma ihtimali merakla bekleniyor. Beşiktaş'ın başında teknik direktörü Solskjaer, Casemiro'nun transferi konusunda belirleyici bir rol üstleniyor. Norveçli teknik adam oyuncunun oyun tarzını ve kariyer deneyimini takıma büyük katkı sağlayabilecek bir fırsat olarak gördüğünü ifade etti.